Bir baba kızını evlendireceği zaman. Sual: Müslüman bir baba kızını evlendireceği zaman nelere dikkat etmeli? Cevap: Kızını evlendireceği erkeğin salih Müslüman olmasına, ehli sünnet itikadında olmasına, namaz kılmasına, içki içmemesine yani İslamiyet'e uymasına ve nafaka kazanacak kadar iş sahibi olmasına dikkat etmeli. Kızını bu vasıfta olan ile evlendirmeyen, evladını felakete sürüklemiş, cehenneme atmış olur. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, kızını fasık bir erkekle evlendirene her gün bin lanet iner. Onun ibadetleri ve duası kabul olmaz. Farz ve nafilesi makbul değildir. Şir aşağı. Fasık, açıktan günah işleyen demektir. Mesela namaz kılmayan, tesettüre riayet etmeyen fasıktır.
Kızını veya aile fertlerinden birini içki içene veren, onu ateşe atmış olur. Deylemi. Fasık erkekle evlenmeye razı olanın kabrinden kalkarken alnında Allah'ın rahmetinden ümidini kesmiş yazısı bulunur. M. Cinan. Kızını evlendirmek, onu elden çıkarmak demektir. O halde kızınızı evlendirirken nereye verdiğinize dikkat ediniz. Beyheki. Kızını fasıka veren Allahü Teala'nın emanetine hıyanet etmiş olur. Emanete hıyanet edenin gideceği yer cehennemdir. Saadeti ebediye. Kızını fasıka veren kimse melundur. Saadeti ebediye. Şefaatime kavuşmak isteyen kızını fasıka vermesin. Şir'a.